Değerli Şahintepeliler, değerli basın mensupları, değerli polis arkadaşlar, hepinize merhaba. Yazın sıcağında, kışın ayazında biz yine bir mahkeme kapısındayız. Neden mahkeme kapılarındayız? Hiçbir zaman zalimlik için, zalimliğimizin hesabını vermeye buraya gelmedik. Hep mazlum olduk. Hep birileri tarafından haklarımız ihlal edildi. Merkezde kamu mallarına, yerelde bizim mallarımıza çöreklenmiş bir düzen içerisinde yaşıyoruz. Her geçen gün mallarımıza, evlerimize, emeklerimize tecavüz edilmeye çalışılıyor. Biz yine bunun hesabını sormak için mahkeme kapısındayız. Şimdi biliyorsunuzdur ama kısaca bir özetleyeyim. Şahintepeliler iki bin yirmi ikide bir gün uyandılar. Evleri dokuz kilometre ötede başka bir köyde, başka bir mahallede. Sonra fark ettiler ki türlü imar oyunlarıyla belediye, hazine maliye parsellerine ortak olmuş. Son burada olmamızın sebebi de bu türlü imar hamleleriyle kendilerine ortak olan belediyenin yine kendi marifetiyle parselleri satışa çıkarması için Şahintepeliler gidip belediye meclisinde hesap sormak, belediye meclisinde bilgi almak için belediye meclisinde bulundular. Ancak bizzat belediye başkanı talimatında olan belediye başkan yardımcısı Ahmet Melik, özel kalem müdürü Fatih Toraman fiili saldırıda bulundu. İnsanların anasına avradına küfretti. Buradan şunu söylemek istiyorum. Bir, bunların hesabını her zaman soracağız, her zaman enselerinde olacağız. İki, buradan ne çıkar bilemem. Memlekette hukukun durumu ortada. Ama biz sizin ensenizde olacağız. Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Melik, Adıyamanlısın, eğitim fakültesi mezunusun. Bu insanları darp ettin, bu insanları kafasına vurdun. Adıyamanlı pırıl pırıl insanların önüne çıkabilecek misin? Annenin babanın yüzüne bakabilecek misin? Eğitim fakültesi mezunuyum diye ortalıkta geziyorsun. Sana öğretmenlerin millete vurmayı mı öğretti? Fatih Toraman, özel kalem müdürlüğü yapıyorsun. Sen belediyenin özel kalem müdürü müsün? Bu insanlara vurmakla, bu insanlara küfretmekle görevlendirilmiş bir personel misin? Düşman olsa, düşman askeri olsa bu vatandaşa bunları yapmaz. Belediye kanunu on üçüncü maddesi, ikinci maddesi çok açık. Belediye bu insanların mahalli müştereklerini yerelde tesis etmek için kurulmuş bir organizasyondur. Bir, çok kutsal bir şey değildir.
Bu faaliyetleri denetlemek, hesabını sormak, kendisine yapılan hukuksuzlukların hesabını sormak için belediye meclisine gider bu insanlar. Alışmışsınız koltuklarınızdan, alışmışsınız milletin malına çöreklenmeye. Öyle yok. Öyle yok. Burada Şahintepeliler var, biz varız. Her daim omuz omuza, sırt sırta mücadelemize devam edeceğiz. Öyle vatandaşın malına çöreklenmek yok. Biz haklıyız, biz kazanacağız. Hepinize çok teşekkür ederim.